Öldürdüm. Oho, adam yanında duruyor. Bu hacker. Hacker'ı ben öldürdüm. Sürekli yanında dolaşıyordu. Bakın şaşırtıyor bizi. Dürbün açmana gerek yok ki. Adam yanımızda zaten.
Sen bunu öldürememişsindir.
Öldürdüm bile.
Sık sık ölmüyor.
Bizim adamdır belki.
Tabii bizim evet.
Ben el bombası da attım. El bombasını dürbün açma yerine basıp fırlatabiliyorsunuz ha. Orada adam yok.
Ben de hackerları öldürdüm bombayla.
Tabi tabi. Daha sen yürümeyi bilmiyorsun.
Yürümeyi bilmiyorsam o zaman nasıl oynayayım?
Çok yavaş.
Arkadaşlar bu var ya hackerları öldürememiştir.
Videosunu çekecektim, geri vazgeçtim.
Bu oyunun bu bir kere babasının
Sensin.
telefonundan oynamıştı, ölmüştü direkt.
Sen PUBG'ni de gördük. <laughs>
Aa. Camı kırayım mı?
Kıramazsın ki, kırılmıyor.
Sen bu oyunun prosumuşsun be. Ben Combat Reloaded'in prosuyum. Onu da çekmiştik hatta.
İki video.
Adam yokmuş bunda. Videoyu kapatıyoruz.
Evet, hemen başka oyuna geçelim. Oyun serisi yapıyoruz. Evet. Bilgisayar parçalama oyununu açalım mı şuradan? O çok eğlenceli.
Tamam, bundan Combat Reloaded'den sonra açalım.
Bunu çok oynadık. Şimdi şarjım bitiyor. Bence bilgisayar parçalama oyununu oynayalım. Bunu da bir tür oynayalım.
Kırmızı mı alalım?
Blue.
Mavi mi?
Blue.
Ya ona sıfır. Üzüldüm şimdi. Ah, Squid Game'li. Ben de 2 saattir bunu arıyorum.
Bir 5 dakika videoyu şey edelim. Burada dur bir. Evet, hemen geri döneceğiz. O bilgisayar parçalama oyununu açacağız.
Bunu açmayacağım.
Evet, Efe şimdi oyunu açıyor. Biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın. Evet, enterladık. Şunu da çekeyim şöyle. Tamam. Çok özür dileriz beklediğimiz için. Let's go. Geldik. Bu arada şarjım bitiyordu. Evet, oyunda şu an girişi yapıyoruz. Bir dakika. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Ekran görünmüyor. Evet. Bakın.
Bu kasa düştü.
Doğduğuna pişman oldu kasa.
Boom.
Şu kasayı bir kırsana. Bakın üstünü yumrukluyor. <laughs> Oo, baya kasa mahvoldu. Oo, vırcıgı çıktı.
Şimdi arkadaşlar bir oyunu açacağım. Hello Neighbor değil. Koş sosis koş.
O Hello Neighbor'ı da çekeceğiz sonra, değil mi?
Evet.
Koş sos koş.
Çok hızlı. İstediğim gibi gidebilirim. Bir bana vursana. Hiçbir şey olmadı. Abi ya onu görmedim.
Vırcıgın çıktı.
Bir tur daha oynayalım.
Run. Yalnız çok güzel değil mi? Hemen başka bir oyunumuza geçelim.
Vıncıgın çıktı.
Araba parçalama oyunu.
Parçalama yoktu ya arabada.
Var. Araba parçalama oyunu. BMW i8. Hangi arabayı? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Bu mu? Lamborghini diyor. Şimdi Lamborghini'yi
Matkap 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 yapsana bir.
önce sıra sıra gidiyoruz. Öyle olmaz. Sıra sıra gidiyoruz.
İkinciye geçelim.
Bu üçüncüdeyiz. Şimdi matbaadayım.
Uuu, kesiyoruz arabayı.
Hiçbir şey olmuyor.
Kesme makinesiyle. Motorlu bukçu.
Hiçbir şey olmuyor.
Olmuyor mu? Çizildi araba. Nasıl olmuyor?
Silah var.
Uuu, deliyor bu direkt.
Bir de bu.